Anneciğim, hep birlikte dükkanımın açılışına benim için dua etmeye gelmişsiniz ve bunun için çok teşekkür ederim hepinize.
Daval oğlum, sen bizim ailemizin bir üyesisin. Geleceğiz tabii ki.
Daval, dükkanının adını bari şimdi bize söyle hadi.
Cigar abi, sadece bir dakika sabret. Hemen söyleyeceğim. Bu sürpriz çünkü. Biraz daha beklemen gerekiyor. Aa, İkinci Elcim, gelebilir misin? Gel lütfen.
Daval kontrolümden çıktı. Evleneli daha birkaç gün oldu. Daval ise dükkanına o cahil kızın ismini vermiş. Atlet dükkanı açıyor. Bir de bu ismi koyuyor.
Kincel'cim, ismi nasıl buldun? Ben biliyorum. Sen bu ismi çok beğenmişsindir değil mi? Biliyor musunuz? Uzun uzun düşündüm. Sonra fark ettim ki bundan daha iyi bir isim bulamam. Kincal Atlet. Sonuçta ben bütün bunları senin için yapıyorum. O yüzden ismini vermem çok mantıklıydı.
Ama neden benim ismimi verdin?
Kincel'cim, seninkinden güzel bir isim var mı? Ben inanıyorum ki sen benim dükkanıma çok şans getireceksin.
Bak göreceksin, bu dükkan çok bereketli olacak, inan.
Kesinlikle. Hem Daval, çok iyi düşünmüşsün. Doğru bir şey yapmışsın.
Teşekkür ederim anne. Gel Kincel, kurdeleyi kes ve dükkanı resmen aç.
Gopi gelin, git. Tatlılar arabada, onları getir.
Tamam. Bu hangi dükkanın torbası? Bu Palampur tatlıcısının kutusuna benzemiyor. Ne yapacağım ben şimdi? Anneciğim,
Evet Gopi gelin.
şey, bu tatlılar...
Gopi, bu tatlılar Bay Moduram'ın dükkanından değil mi? Ben çok severim bunu.
Evet Daval. Üstünde öyle yazıyor.
Aa, evet anne, bu tatlılar çok lezzetlidir. Ben de dün halama bu tatlıdan bahsettim. Gopize bu özel gün için bana bu tatlılardan almış.
Çok sevindim Daval oğlum. Gelinim Gopi senin sevdiğin tatlıdan almış. Aa, Gopi gelin, şöyle yapalım. Sen bu tatlıları dağıt, kalanı da Kincel'e verirsin.
Ben amcamla diğerlerine dağıtırım Gopi, tamam mı?
Onlara ver.
Yeter. Bu bana yeter. Gerisi Daval abiye kalsın.
Raşi abla, bunu sen aldın değil mi?
Üzgünüm ama ben Daval abinin bu tatlıları sevdiğini düşündüm. Hem Daval abimin bu tatlıları görünce çok sevineceğini biliyordum. Eğer o sevinirse yengem de çok sevinir dedim. Bu yüzden kusura bakma. Bu tatlıyı sana sormadan almış oldum.
Raşi abla, sen ne diyorsun böyle? Kusura bakma da ne demek? Ben hemen geliyorum. Bunu Kincel'e vereyim. Kincel, bunlar kalan tatlılar. Daval abi için. Bu tatlıları Daval abi çok seviyormuş. Annem kalanları Daval abiye vermemizi söyledi.
Ahem oğlum, ben her şeyi anladım. Ama bir şeyi unutma. İnsanlar bu ismi senin beğenmediğini asla fark etmemeliler. Ahem, biz bu açılışa aile olarak geldik. Bu yüzden bizim rızamızın olması çok önemli. Hem zaten Daval Kincel'in ismini bu dükkana vermiş. Bunu yaparak Kincel'i ne kadar sevdiğini göstermiş oldu değil mi Ahem oğlum? Yanlış mı düşünüyorum? Hadi söylesene oğlum.
Anneciğim, Ahem abi hiç tatlı yemedi. Alsana Ahem abi. Bir şey söylesene anne.
Evet, evet tabii. Ahem oğlum.
Daval, dükkanın hayırlı olsun.
A, olmaz Ahem abi. Tatlı yemediğin müddetçe tebriğini kabul etmem. Önce tatlı yemen gerek. Hadi ye.
Al. Ee, Daval oğlum, Tanrı'ya dua ediyorum. Umarım dükkanı sana çok bereket getirir. Muvaffak ol oğlum.
Teşekkür ederim anne. Bu arada söylesene, ismi beğendin mi?
Açık konuşayım mı?
Tabii ki.
Beğendim.
Teşekkür ederim anne. Bu ismi uzun uzun düşündükten sonra koydum. En iyi ismin bu olacağını düşündüm. Hem sana bir şey söyleyeyim mi Ahem abi? Ben boyacıya bu tabelayı biraz daha büyük yapmasını söylemiştim. Ama o kadar büyük olursa güzel olmayacağını söyledi. Ben de tamam dedim.
Daval oğlum, bak inan bana, bu verdiğin karar da, koyduğun isim de en doğrusu olmuş. Dualarım her zaman seninle.
Teşekkür ederim anne. Sen her zaman yanımdasın. Ben hemen geliyorum.
Ahem.
Kincel, ne zamandır seni tebrik etmek istiyordum. Yanlış anlama, seni sadece Daval abi yeni bir iş kurduğu için tebrik etmiyorum. Aynı zamanda Daval abi bu dükkana senin adını verdiği için de tebrik ediyorum canım.
Evet Raşi, ben de Kanta'ya aynısını söylüyordum. Daval eşini ne kadar da seviyor, değil mi?
Evet, bu doğru.
Evet evet, peki peki hadi.
Kincel, biz artık gidelim. Aa, evet, bu açılış beni çok mutlu etti. Sizin için her zaman dua ediyorum. Artık kocana daha çok destek olman gerek. Cesaretini her zaman yüksek tutmalısın. Anladın mı? Hetal gidelim mi?
Aa, anne, bir dakika Kincel. Şunu tutabilir misin? Anne, eğer senin için zahmet olmazsa bu broşürleri komşularına dağıtabilir misin? Bunda telefon numaram ve dükkanımın adresi yazıyor. Ayrıca evlere ücretsiz teslimat da yapıyoruz.
Evlere teslimat mı?
Evet amca. Mumbai'de birçok şirket yakın zamanda eve teslimat sayesinde büyüdü. Ben de kendi dükkanım için bu hizmeti vermeye başlayacağım. Müşterilerime büyük faydası olacaktır. Cep telefonum burada yazıyor. İnsanlar beni arayacak ve atlet bedenlerini söyleyecek. Ben de onların evlerine teslimat yapacağım işte. Beğendin mi?
İyi bir fikir. Tamam. Benim toplantım var. O yüzden gitmem gerekiyor. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Aa, Daval, bu broşürleri bana verebilirsin. Ben dağıtırım.
Hala, ben yakınlarımızı uğurlayayım.
Bayan Urmila, iyi günler.
İyi günler.
Gel Ahem.
Yenge, anne, siz beraber gidin. Biz diğer arabayla geliriz.
Ahem abi, broşürlerimi nasıl buldun? Çok güzel olmuş değil mi? Bu pazarlama stratejimin bir parçası. Mumbai'de öğrenmiştim. Yengem arabanıza yapıştırmamın bir sakıncası olmadığını söyledi. Hoşuna gitti, öyle değil mi?
Güzel.
Gördün mü Kincel? Ahem abi güzel dedi. O da bu fikri çok beğendi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.